Merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Umarım herkes iyidir. Ee, uzun bir aradan sonra bir aylık bir ara verdik canlı yayınlara. Ee, artık tekraren bugün itibariyle her salı yaptığımız saat dokuzda normalde başlıyorduk. Ancak bugün biraz aksaklıklar oldu. Kusura bakmayın, bir yirmi dakika kadar bir gecikmeyle başladık. Normalde her salı günü saat dokuzda Osmanlı arşivlerinden farklı konularla alakalı belgeleri okuyoruz, inceliyoruz. Bunları hem Osmanlıca öğretmek, Osmanlıcanın farklı yazı ve belge türlerini göstermek amacıyla yapıyoruz. Hem de tarihimizden, doğrudan birinci el kaynaktan, arşiv kaydından, farklı konularla alakalı birinci el kaynak üzerinden bir nevi o tarihi olayın küçük lokal bir ölçekte de olsa okumasını, incelemesini, değerlendirmesini yapıyoruz. Bugün tabii yirmi altı Ağustos çok önemli bir tarih. Türk tarihi için, Anadolu'nun Türkleşmesi için önce Malazgirt ve tabii nihayetinde de aynı zamanda Büyük Taarruz'un bin dokuz yüz yirmi ikinin yıl dönümü. Bugün de bin dokuz yüz yirmi iki Milli Mücadele'nin Büyük Taarruz'un son artık taarruz zamanının başladığı gün olması hasebiyle bugün de Yunan işgalinin hemen akabinde bin dokuz yüz on dokuzun Haziran ayında Aydın'da Çine'de bulunan elli yedinci Tümen Kumandanı Şefik Bey'in, Şefik Aker'in bölgenin genel durumu, Yunanların emeli, bölgedeki genel siyasi, askeri vaziyetin ne durumda olduğu hakkında e, muhtemelen Genelkurmay'a gönderdiği ancak Harbiye Nezaretinden de gelen e, bir evraka e, bakacağız. Rika bir evrak, Genelkurmay Atase e, arşivinden aldığımız bir belge. Şefik Aker e, önemli bir şahsiyet, Ege'de, e, Aydın'da bulunan e, Efe ve e, Kuvayi Milliye içinde yine Efe ve Zeybeklerin e, yaptıklarına dair de etkili bir şahsiyet. Bugün bunun gönderdiği bir belgeye bakacağız arkadaşlar. <clears throat> Rika bir evrak. Bir iki yerde telgraftan bozma olduğu için, yani telgraf metni aslında olduğu için bir iki yerden tahmine dayalı bir okuma yapacağım. Belki o yerlerde izleyicilerimizden de hocam şu olabilir mi diye bir düzeltme de gelebilir. Başımızla beraber zaten yorumları da takip ediyorum bir yandan. Evet, öncelikle ilk başta belgenin önemini bize gösteren bir husus var. Şurada gayet mühim ve müstaceldir ibaresini görüyoruz. Bu Osmanlı E, resmi yazışmalarında özellikle askeriye ile alakalı gizli belgelerde gördüğümüz önemli ivedi ve şahsa özel bir nevi derecesi vardır. Gayet mühim ve müstacel, yani aceleye, tehire yer bırakılmaksızın acele edilmesi gereken anlamında. Çine'den diye bir not yazılmış. Çine'den. Harbiye nezaretine mevrut şifredir. Yani Harbiye nezaretinden e, ulaşmış e, varmış şifredir diyor. Burada numaralar, evrak numaraları muhtemelen verilmiştir. Denmiş ki Yunanlıların Antakya'ya kadar, Antakya'ya kadar Menteşa sancağı, Menteşe sancağını dahi, Menteşa, Menteşe sancağını dahi işgal, işgal müsaadesine malik olduğu, yani tamamen Antakya'ya kadar işgal etmeye e, müsaadesine aldığı bir nevi olduğu rivayatı, rivayetleri, şurada bir ra görüyoruz arkadaşlar. Rivayatı, rivayetleri deveran ediyor. Bildiğimiz gibi İtalya işgalinde Muğla'dan, e, Muğla boyunca, Muğla'dan Antakya'ya kadar, Hatay'a kadarki kısım. Ancak böyle bir müsaade aldıkları, e, sahip oldukları rivayet, rivayeten deveran ediyor. Ahali-i mahalliye, ahali-i mahalliye İslamiye'nin, burada aslında İslam, mahalliye-i İslamiyesinin demesi lazım. İslamiye'nin ihanet derecesini, ihanet derecesini harekatı ga, e, gafilanesine, bazı yerde devrik tabirler var ne yazık ki. Onu biz düzelterek okuyalım. İhanet derecesine diyelim. Harekatı gafilanesine rağmen, yani artık bölgedeki bazı Müslüman unsurun, İslam, Türklerin ihanet derecesine varan gafil, gafilane hareketlerine rağmen erbabı, erbabı ümit, ama elif e, yok. Belki şurada bir elif vardı. Maalesef belge buraya e, dosya için delik açılmış. Muhtemelen ümit tabiri vardı. Yani erbabı ümit, ümit edilecek olan efkar-ı umumiyeyi mücadeleye, yani genel fikirleri, efkar-ı umumiyeyi mücadeleye ihzardan hali değildir. Bölgedeki Türklerin ihanet derecesine varan, çok ilginç bir durum, ilginç bir e, saptama, gafil hareketlerine rağmen diyor, ümit etmeyi sağlayacak E, genel fikirlerin, yani genel atmosferin diyelim şimdiki tabirle, mücadeleyi ihzar hazırlamak demektir. E, hazırlamaktan hali değildir, boş değildir. Ancak payitaht, payitaht bu havali Türklerinin, ancak İstanbul, bu havali, şurada ha, vav, elif var sırayla, bu havali Türklerinin menfaati hakkındaki menfaati hakkındaki nokta-i nazar-ı siyasisini, siyasi noktayı nazarını, bakış açısına vesait-i gayri mesule ile, gayri mesul, mesul olmayan bir vasıtayla ve ihsas suretiyle olsun, yani hissetme, hissettirme suretiyle olsun, bura efkar-ı umumiyesini tenvir emrindeki ihmalini kayıt eder. Şimdi burada da aynı zamanda ahalinin bir kısmının gafil davranışları var. Ancak ahalinin gafil davranışları, ahalinin gafil davranışları e, genel bir mücadelenin hazır olmasına mani değil. Ancak diyor, bununla birlikte İstanbul payitaht insanların içinde bulunduğu durumu ve bu bölgedeki Türklerin e, menfaatini sağlayabilecek bir yol yordam bulamadığı gibi oldukça sorumsuz, gayrimesulü sorumsuz diye çevirebiliriz herhalde. Sorumsuz şekilde ve hissetmek suretiyle bile olsa bu bölgenin, bir daha şu tabir önemli, efkar-ı umumiyesini aydınlatmak, tenvir etmek, yani bunların genel fikirlerini aydınlatmak, onlara yardımcı olmak amacıyla ihmalini kayıt eder. Ve meselede kaydeder ve meselede gayrı mer'i riayet etme olmadan uygunsuz ve gayri mesul bir şekilde vazife-i vataniyesini ve vatani vazifesini ala kadrül imkan, imkan ölçüsünde, imkan el verdiği ölçüde gibi ifa etmek isteyen, bunu imkan ölçüsünde ifa etmek isteyen fırkanın, tümenin, fırkanın. Şimdi burada maalesef bir harf e, alt kısımda nikat gibi gözüküyor. Ancak net değil. Maalesef e, arşivlerde <laughs> tasnif yapan eski diyelim büyüklerimiz e, <laughs> onlar e, dosyalama için delikleri belgelerin yazının olduğu kısmını açıyorlar. Belki nikat dedi. Noktalar olabilir. Nikatı atiyede yani aşağıdaki noktalarda, aşağıdaki yerlerde. Şefik Aker e, Çine'de konuşlu, sağ olun bir arkadaşımız sormuş. E, Milli mücadele zaman, zamanında Çine'de konuştuğu elli yedinci Tümen Komutanı, yani İzmir ve Aydın bölgesindeki en yüksek e, diyebileceğimiz e, birliğin kumandanı ve e, Efelerin ve Zeybeklerin özellikle milli mücadeledeki rollerinde etkili bir şahıstır. Hem bazı uygunsuz davranışlarına karşı da bastırmak amacıyla da keza. E, muhtemelen Nikat Atiye diyoruz. E, tenviri istirham ederim. Yani Şefik Bey buradaki milli mücadele veyahut direnişin e, Müslüman Türklerin buradaki Müslümanların, Türklerin buradaki menfaatlerini sağlayabilecek yaklaşımları e, payitaht maalesef tam yerine getiremiyor ve anlayamıyor da. Aynı zamanda ahali de e, Türkler de buradaki gafil davranışlar içine girmiş durumdalar. Buradaki amaç bari diyor bize, bu fırkaya bize e, yetki verin veya bize anlayın. Biz bunu, biz bu insanları e, fikirlerini aydınlatabilecek yollar izleyelim kendince. Akabinde devam etmiş. Malumu devletleridir ki, malumu devletleridir ki Yunan hakimiyeti, burası önemli. Burada güzel bir saptaması var ki herkesin bildiği bir şey. Yunan hakimiyeti müstakilen, müstakilen Türklüğün bu havalide mahv ve mahv, mahvolmak ve inkırazını intaç eder. Yani buradaki e, Yunan hakimiyeti bu bölgedeki Türklerin tamamen yok olmasını, mahv ve in, e, inkırazını, tükeniş yok olmak, e, neticelendirir, intaç eder. Neticeden intaç. Fakat İtalyalıların, İtalyanların pardon, e, hangi arşivden Emrecan Bey sormuş. E, Genelkurmay Arşivi, Atase Arşivinden bir belge. Fakat diyor İtalyanların hakimiyet-i iktisadiye ve siyasiyesi bu tehlikeyi haiz olmasa gerektir. Şimdi bunlarda telgraf usulü olduğu için bazı yerler telgraf çekildiği zaman arkadaşlar sadece e, rakamlar gözükür şifre telgraflarda.
E, Emniyet Umum Müdürlüğü'nde de keza yine Harbiye'de de vardır. O yüzden bazı yerler buraya bakın yanlış olarak yazılıp sonra yukarı düzeltilebilir. Hatta bazen anlaşılmaz şekilde sadece rakamdan da oluşabilir. Ancak diyor İtalyan hakimi, İtalyan işgali, bu yani güneydeki İtalyanların iktisadi ve siyasi e, bir hakimiyeti bu tehlikeyi haiz olmasa gerektir. Şuraya çıktı. İlanı harpten evvel, harp ilanından önce müttefiklerinden aldığı vaadin Yunanlılarla Yunan, Yunanlılarla e, bir boş bırakılmış, Yunanlılarla da olabilir. Yunanlılar çünkü bir D güzel H yapmış. D olma ihtimali var. Ek olma ihtimali var yani. Niyeti bedeli sebebiyle, yani niyet değişikliği sebebiyle Yunanlıların İzmir ve havalisini işgal etmelerine karşı İtal İtalyanların şiddetle, tabi savaştan önce anlaştıklarını söylüyor. Ancak böyle vaat edilenlerin aksine İzmir ve bölgesi İtalyanlara değil Yunanlara gitti. Bunlara karşı İtalyanların şiddetle müncer, muhtemelen yine çok net değil, müncer olabilir, olduklarına oraca, pardon muğber, pardon değiştiriyorum arkadaşlar, muğber olduklarına, muğber gücenmiş demektir. Yani gücenmiş, alınmış, kırılmış anlamına gelir. İtalyanların bunlara muğber olduklarına oraca kanaat gelmiştir. Binaenaleyh İtalyanların tahdit edilmeyecek, sınırlandırmak tahdit, tahdit edilmeyecek bir men, e, menfaat-i iktisadiye faaliyette, yani bir iktisadi, iktisadi menfaati e, faaliyette, bu bir daha bu yazılmış aşağıya. Bu havali Türklüğünün, bu havali Türklüğünün Yunan hakimiyet tehlikesi altında kalmaması yolunda açılması mutasavver. Yani İtalyanların bu sınırlandırılmış durumu ister istemez iktisadi menfaatlerinin de İtalyanların Bölgedeki Türklüğün Yunan hakimiyeti altında kalmaması yolunda, yani İtalyanlar haliyle Yunanistan'la menfaat bakımından anlaşamadıklarından dolayı Yunanların yapacaklarına karşı Yunan'a karşı koyabilirler veyahut Türk tarafında bir nebze de olsa yer alabilirler demek isteyecek, birazdan da anlayacağız. Ee, yolunda açılması mutasavver, tasavvur olunan, düşünülen, değerlendirilen anlamlarına gelir arkadaşlar. Mutasavver dedik. Mutasavver mücadele için, yani tasavvur edilen mücadele için İtalyanların esliha, mühimmat vesaire, esliha e, silahlar, silahın çoğuludur arkadaşlar. Tasavvur edilen mücadele için diyor İtalyanların esliha, mühimmat vesaire itibariyle muavenetini, muavenetini istihsal etmek. Bu hususta İtalyanların yardımını sağlamak. İstihsal, üretim sağlamak zaten. Yardımını sağlamak, etmek. Menafi-i umumiye-i Osmaniye, yani Osmanlı'nın genel menfaati ve bu havali menafi, şurayı yanlış yazdığı için karalamış. Menafi-i hususiyesi nokta-i nazarından, yani hem Osmanlı'nın genel menfaatine hem de bu bölgenin, bu havalinin hususi menfaatlerine noktayı nazarından hükümeti merkeziyenin hükümeti merkeziyenin noktayı nazarı siyasisini, siyasi noktayı nazarına tevafuk eder mi? Noktayı siyasisine değiştiriyorum pardon. Tevafuk eder mi? Yani bu Yunanları, Yunanlara karşı İtalya ile Yunanistan arasında olan bu menfaat savaşı diyor Şefik Bey, Tümen Kumandanı. Bu menfaat savaşı İtalyanların Yunanlara karşı bu menfaat savaşı İtalyanların bize silah ve mühimmat yardımı sağlamasını gerektirir mi? Onların sağlayacağı bu yardım Osmanlı'nın genel e, menfaatine uyar mı? Aynı zamanda bu durum bölgedeki, yani Ege bölgesindeki genel e, bölgenin genel menfaatlerine de uyar mı? Bunun için bu e, noktayı siyasi dedi. Yani bu siyasi noktada bu uygun mudur? Tevafuk. Daha şuradan bakalım. Şu kısım önemli zaten. Şuradan bir daha hızlıca alayım arkadaşlar. Bir önceki sayfada mutasavver demiştik. Mutasavver mücadele, tasavvur edilen mücadele için İtalyalıların esliha, mühimmat vesaire itibariyle muavenetini istisal etmek, yardımlarını sağlamak, menafi-i umumiye-i Osmaniye, Osmanlı'nın genel menfaati ve bu havali menafi-i hususiyesi, bu havalinin hususi menfaatlerine nokta-i nazarından hükümeti merkeziyenin, merkezi hükümetin nokta-i nazarı siyasisine tevafuk eder mi? Bu genel hükümetin siyasi e, hedeflerine, bakış açısına uyar mı? Tevafuk uygun. İder mi, itmez mi? Soruyor. Eder mi, etmez mi? Sureti resmiyede olmaz ise, yani resmi surette bu yardım olmazsa, sureti gayri resmiyede olsun, işaret buyurulmasını istirham ederim. Eğer resmi olarak bize bilgi veremiyorsanız gayri resmi olarak bilgi vermenizi istirham ederim. Zaten milli mücadelenin büyük bir bölümünde en azından İstanbul'daki bazı memur ve askerlerin bazı olaylar, hatta ciddi olaylar hakkında gayri resmi yardımlar yaptığını ve nihayetinde başları sıkıştığında artık onların da zaten Ankara'ya gittiklerini biliyoruz. Evet, tarih sekiz Haziran. Ha, bu ay isimleri arkadaşlar ezber meselesidir. Yapacak bir şey yok. Yani göz alışacaktır artık onlara. sekiz Haziran sene otuz beş, bin üç yüz otuz beş Rumi bir tarih. sekiz Haziran bin dokuz yüz on dokuz yapıyor. Fırka elli yedi, elli yedinci fırka kumandanı Kaf. Günümüzde de hala tabi K nokta olur. Mehmet Şefik, Şefik Bey bunu takdim etmiş. Şurada Erkan-ı Harbiye-i Umumiye tabirini görüyoruz. Zaten ilk olarak Genelkurmay'a göndermiştir. Erkan-ı Harbiye Umumiye Genelkurmay demektir. Burada bir fi var. dokuz var. Yukarıda minhü tabiri var. Rika belgelerde çok gördüğümüz bir ibaredir bu. Ee, aynı ay. Minhü ondan demek zaten. dokuz, bir gün önce sekizdi tarih. Bu da dokuz Haziran oluyor. Bir daha buraya Haziran yazmıyor. Minhü yazıyor. dokuz Haziran tarihinde Genelkurmay'a ulaşmış belli ki ve oradan da zaten Genelkurmay evrakı Harbiye'ye bu hususu iletmiş. Aslında burada Şefik Bey Yunanistan'la İtalya arasındaki ki daha işgaller çok yakın, hani Mayıs ayında on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda işgaller başladı. Keza yine İtalya'da Muğla'yı, Muğla bölgesini İtalyanlar işgal ettiler. Aralarındaki e, anlaşmazlık, yani siyasi ve diplomatik e, Problemlerin olduğunu biliyor zaten, herkes biliyor aslında. İtalyanlar çünkü işgallere girdikleri zaman çok az bir bölgeyi aldıklarını ve ne yapacaklarını bilemiyorlar. Çünkü zira Yunanistan'la Adriyatik Adaları ve Ege Adaları problemleri var. Yani bizim on iki ada bin dokuz yüz on üçte İtalyanlara bırakılıyor zaten, ancak yaşayanlar Rum. Bunu hatta ben de hem kitabımda bahsettim. bin dokuz yüz on dört on sekiz arasındaki eşkıyalı faaliyetlerinde Ege Adaları çok önemli oluyor. Aslında oradan beri gelen bir problem var İtalya ile Yunanistan arasında ve akabinde işgalde de Yunanistan'ın büyük bir bölgeyi, işte İzmir'i başta olmak üzere almasıyla aralarındaki siyasi e, ve diplomatik ve ticari aynı zamanda krizlerin bizim e, Türk ordusu tarafından, generalleri tarafından nasıl bir politika izleneceği hakkında Şefik Bey bunu saptamış ve bölgede zaten zor bir e, günler bekleyecek e, Şefik Bey'i ilerleyen aylarda. E, o yüzden bir yorum var, ona bakalım. O yüzden e, bunun nasıl bir politika, politika uygulanacağını sormuş. Bir şey önemli. Burada payitahttan bir hayır gelmeyeceğinin farkında. Zaten şimdi soruya bir cevap olsun. E, bu raporu Hafıza Genelgesi'nden sonra yapıyor yani. Peki Atatürk'ün hareketinden haberi var mı? Kime yapılıyor? Şimdi zaten milli mücadelede önce biz kuvvacıları görüyoruz. Kuvva-i Milliye ve akabinde zaten Anadolu'ya gönderilen işte Mustafa Kemal Paşa, Kazım Karabekir, Ali Fuat Cebesoy, Cemal Paşa, Mersin Cemal Paşa ve diğer e, müfettiş olarak giden e, generaller var. Yine farklı bölgelerde işte Kazım Karabekir örneğin Kolordu komutanı, e, birlikleri dağıtılmamış yerler var. Bunlardan dolayı aslında herkes kendi bulunduğu bölgede bir inisiyatif alıp direniş yapabiliyorsa, direniş, direniş olamıyorsa da daha az kıyma ve kırma sebebiyet sağlayacak diyeyim, sebebiyet demeyeyim de daha az kıyma ve kırma engelleyecek politikaları üretmenin peşinde. E, bu rapor Genelkurmay'a gönderiliyor. Harbiye Nezaretine gönderiliyor. Bunun gibi zaten Mustafa Kemal Paşa'nın işte aynı tarihlerde ve yine Kazım Karabekir'in, Cemal Paşa'ların hepsinin raporları var. Hepsinin derdi şu: biz imzaladığımız işte Mondros'ta ve savaş için savaştaki hususlar da burada geçerli. Bu durumu hak etmedik. Burada ciddi bir kıyım var, eşkıyalıklar var, çeteleşmeler var. Çok fazla belgede zaten şeyi görürüz işte, Yunan işgale geldiği zaman Osmanlı Rumlarının bayrakla, Yunan bayraklarıyla onları karşıladığı, alkışladıkları Türk askerlerine Rumların, yani Osmanlı vatandaşları bunlar, e, bayağı saldırılar olduğunu biliyoruz. Özellikle Aydın bölgesi, işte Söke'de, Çine'de, Nazilli'de, İzmir, Ödemiş, Tire, Salihli bölgelerinde, Manisa bölgelerinde ciddi olaylar var. Bunların aslında bir nevi önüne geçmenin çabası. Ancak kendi söylediği gibi bölgedeki ahalinin genel fikirlerini bir mücadele veya direnişe sokabilecek bir yaklaşımın payitahttan olmadığını kendi ifade ederek bu hususta resmi veya gayri resmi neler yapılabileceğini üstlerine soruyor. Buradaki cevapları da zaten ilerleyen aylarda gayri resmi surette de farklı işte direnişler başlıyor. Zeybeklerin, Efe'lerin yaptığı ve nihayetinde işte üç yıllık yoğun bir milli mücadelenin İstiklal Harbimizin farklı aşamalardan geçerek neşv-i nema bularak nihayetinde otuz Ağustos ve dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikiye ulaştığını görüyoruz arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar. E, tabii gün zor bir evrak, yani yazı olarak değil de konu olarak detaylı bir evrak. Bu yüzden hem belge okuma hem de biraz anlatım yapmaya çalışıyoruz. E, arşiv belgeleri ve diplomatika derslerimiz Eylül ayı itibariyle başlayacak. Şimdi bir duyurusunu yapalım bunun. Önümüzdeki hafta itibariyle arkadaşlar katıl butonundaki katıla tıklayıp bize destek verebiliyorsunuz. Ancak haftaya orada kısmi bir güncelleme yapacağım. Zira iki seneden beridir fiyatlar aynı kaldı. Ee, o yüzden bir artık iki yıllık bir e, aynı sabit kalan bir şeyden ziyade biraz daha günümüze nispeten uyarlamaya çalışacağız. Yani bir Eylül itibariyle e, hem üyelere özel içeriklere erişmek için hem bize destek olmak için e, katıl üzerinden e, bunlara erişebilirsiniz. E, Eylül ayının yirmisi civarı da muhtemelen yirmi bir oluyor pazartesi. Diplomatika derslerimiz Talik ve Divani ve yine çarşamba günleri de e, arşiv belgeleri derslerimiz Nesih ve Rika derslerimiz başlayacak. E, bu hususta yine bilgilendireceğim. Hem şeyden YouTube'dan hem de yine Twitter, Instagram, Facebook'tan da e, benimle irtibatta kalabilirsiniz arkadaşlar. Umarım yararlı olmuştur. E, tekraren katılım soru soran arkadaşlarımız var. E, kitap önerileri tabii ki yaparız ama çok kitap var, çok eser var. Onun için başka bir gün konuşalım. Şu an uzun bir video oldu zira. E, son dönemleri cümle sözüm olsun soran arkadaşıma. E, önümüzdeki zamanlarda kitaplar hakkında bilgiler verelim. Çünkü güzel çalışmalar da var. Bunlardan öğrenmek en doğrusu, en güzelidir.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bu, evet, bunu baştan söylemek gerekiyordu, unuttuk. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. Çevrenizle paylaşmayı unutmayınız. Ee, temel artık meşguliyetim, meşgalem ve geçim kapım YouTube. Bunu söyleyelim. Herhangi bir yerde, herhangi bir kurumda artık bulunmuyorum. Tamamen sosyal medya üzerinden. E, tabii kitap oku- yazıyoruz. Belge çevirileri, makalelerimiz var. Temel yerimiz YouTube oldu. Bunu da bilgisini bir daha verelim. Yeni belge okumalarında, yeni metin incelemelerinde görüşmek üzere.